Evet, başlangıç sayfamıza baktık. Şimdi başlangıcın altındaki yazılar bölümüne bakıyoruz. Yazılar bölümünden WordPress'imize yazılar ekleyebiliriz. İlk olarak düzenle kısmına geliyorum. Düzenle kısmına geldiğim zaman varsayılan şu anda sistemimizde bulunan yazıları görüyoruz. Tümü çıktı. Onun yanında yayınlananlar var. Bir tane yazımız varmış. O da yayınlanmış. Yeni eklemek istersek direkt yeni ekleyebiliyoruz. Tarihe göre sıralayabiliyoruz. Kategorilere göre filtreleyebiliyoruz. Onun dışında yazı karşımızda. Yazımızın ismine geldiğim zaman düzenleyebiliriz. Çabuk düzenleme yapabiliriz. Çöpe gönderebiliriz, görüntüleyebiliriz. Kimin tarafından yazıldığı, kategorisi, etiketleri hemen karşımıza geliyor. Ne zaman yazılmış? yirmi dört dakika önce yazılmış. Kaç tane yorum var? Bir tane yorum var. Bunlar hakkında yazıları düzenle sayfası bizi bilgilendiriyor. İstersek toplu işlemlerde birden fazla yazıyı seçip düzenleyebiliriz. Çöpe taşıyabiliriz. Bu şekilde de yazılarımızın üzerinde çalışabiliriz. Yeni ekle diyeceğim. Yeni bir tane yazı ekleyeceğim. Ekleyeceğim yazımı da gidip R C Eğitim sitesinden alacağım. R C Eğitim sitesindeki ücretsiz eğitimlere devam yazısını kopyalıyorum. Öncelikle başlığını kopyalıyorum. Daha sonra yeni yazı ekleye geliyorum. Ücretsiz web tasarım eğitimi diyerekten başlığımı değiştiriyorum. Başlığınızı doğru seçmeniz çok önemli. Google'da aramalarda ücretsiz web tasarım eğitimi yazıldığı zaman bu yazının bulunduğu sayfa diğer yazılara göre daha üste çıkacaktır. O yüzden bulunmak istediğiniz anahtar kelimeye göre sayfanızın ismini düzenleyebilirsiniz. Tekrardan buradaki R C Eğitim sayfama geliyorum. Buradaki yazıyı kopyalıyorum. Yazıyı kopyaladıktan sonra kontrol C ile kopyalıyorum ve buraya geliyorum. Geldikten sonra kontrol V ile yapıştırıyorum. Şimdi dikkat ederseniz kısa bir alanımız var yazıları, yazıların yazıldığı. Bunu daha sonra uzatacağız. Burada on satırlık bir alan var. Yazımızı yapıştırdıktan sonra yazımızla ilgili birkaç etiket yapalım. Etiketlerimizden bir tanesi yine web tasarım ile ilgili olsun ve web tasarım eğitimi diyelim. Burada bakalım neler var sitemizin içinde önemli yazı olarak.
R C Eğitim Web Tasarım ekibi olarak bir etiketimiz var. İki tane etiketi ekliyorum şu an için. Bunun dışında Adobe Dreamweaver'dan Dreamweaver C S beş görsel eğitimi ekleyeceğim. Bunun dışında Photoshop C S beş görsel eğitimi ekleyeceğim. Bu şekilde yazımdaki etiketleri ekliyorum. dört ya da beş etiket eklemenizi tavsiye ederim. Daha fazla etiket eklemeniz spam olarak algılanıp Google ya da diğer arama motorları tarafından göz ardı edilecektir. Buraya ayrıca Ajax temel eğitimi diyorum. Ajax temel eğitimi dedikten sonra bunu da ekliyorum. beş tane etiketim oldu. Şimdi yazımın kategorisine bakıyorum. Bu yazım bir bilgilendirme yazısı. Bilgilendirme kategorisini seçiyorum. Eğer bu kategori yoksa yeni kategorileri seçecektik. Yeni kategori ekleyecektik. Özet kısmı kullanmak isterseniz özet kısmını buraya yazabilirsiniz. Bu da WordPress'in eklentilerinde kullanılabilecek bir özellik. Bazı eklentilerde yazılar farklı şekilde sunuluyor. Sunulurken de özet kısmı var. Bunu da buraya yazabilirsiniz. Bunun dışında diğer özel alanlar var. Bunun dışında önemli olarak özel alanları ben kapatıyorum. Özeti de kapatıyorum. Geri bildirimi de kapatıyorum. Bizim için çok önemli değil. Yorumlara izin ver. Eğer bu yazıda yorum olmasını istemiyorsanız yorumlara izin verme diyeceksiniz. Yorum olmasını istiyorsanız da yorumlara izin ver diyeceksiniz. Geri dönüş ve pinklere izin veri de aynı şekilde buradan seçebilirsiniz. Kategorilerimiz var. Bunun dışında da yayımlama kısmı var. Taslak olarak bu yazıyı kaydedebilirsiniz. Örneğin taslak olarak kaydedelim. Taslak olarak kaydediyor şu anda sistem. Net bilgi paylaşa gelirsek ve sayfa sitemizin ismini tıklarsak gördüğünüz gibi yazı burada görünmüyor. Şimdi yazı düzenleye geldiğim zaman taslak durumunda durumu dedi. Yayımlama kısmına bakarsam taslak. Bunu düzenleyip değiştirebiliriz. Taslaktan biz bunu inceleme bekliyor'a alabiliriz. Ya da vazgeçebiliriz. Görünürlük durumu var. Görünürlük durumu genel olarak herkes görebiliyor. İsterseniz bu yazıyı ana sayfaya sabitleyebilirsiniz. İsterseniz parolayla koruyabilirsiniz. İsterseniz özel diyebilirsiniz. Herkesin bu yazının linkini bilmesini istemeyebilirsiniz. Sadece arkadaşlarınıza ya da kendi grubunuza bu yazının linkini gönderebilirsiniz. Ben bunu genel diyorum ve ana sayfaya sabitlemek istiyorum. Hemen yayınlayı buradan seçebilirsiniz. Şu tarih, herhangi bir tarihte yayına başlamasını da seçebilirsiniz. Örneğin bir hafta sonraki bir haberi bugünden ya da bir duyuruyu bugünden hazırlayıp onun tarihini verebilirsiniz. O tarih ve saat geldiğinde yayına başlayacaktır. Şimdi bizim taslak durumundan yayınlaya geçebilmemiz için yayınlama butonunu seçmemiz gerekecek. Yayınlama butonunu seçtiğimiz zaman yazımız burada Burada yayına geldi. Hemen gördüğünüz gibi ücretsiz web tasarımı eğitimi dedi. İsmini tıklarsam da ücretsiz web tasarımı eğitimi şeklinde sayfa ismi U R L olarak karşıma geldi. Bu da ücretsiz web tasarımı eğitimi arayan bir kişi olursa arama motorlarında üst sıraya çıkmak açısından çok önemli bir faktör. Burada da Mart yirmi sekiz dedi, iki bin on dedi, bilgilendirme kategorisinde gönderildiğini söyledi. Buradaki yazılar temamıza göre değişiyor. Biz kendimiz tema üreteceğiz. O temada kendi yazılarımızı yazacağız. Yazılarımız karşımızda. Yazılarımızın altında da etiketlerimiz var. bir, iki, üç, dört, beş tane etiketimiz var. Herhangi bir etiketi tıklarsak konu dedi, Dreamweaver C S beş görsel eğitim dedi. Bu şekilde de konu etiketimizi ayrı bir sayfa gibi gördü. Bu da Google'da bulunmak açısından önemli. Ayrıca etiketlerden konularınızı da, konularınızı da dağıtabilirsiniz. Bu şekilde herhangi bir konudaki bütün yazıları takipçileriniz, aboneleriniz kolaylıkla görebilir. Sitenizin kullanımını arttırmış olabilirsiniz bu şekilde de.